Evet, bekliyoruz. Yayına katılmanızı bekliyoruz. Merhaba MDD, nasılsın? <clears throat> Mine, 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 evet hatırladım. Mine nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Herkes geldi mi? İbrahimova hoş geldin. Özbekistan hoş geldin. Özledim sizleri. Özledim. Ne zamandır canlı yayın yapmıyordum. Söylemezsem Olmaz programıyla televizyonda karşınızda olduğum için zaten konuşulacak şeyleri, konuşulacak konuları orada konuşuyorduk. Her gün magazin anlatıyoruz. Magazin dünyasında yaşanan ilginç olayları programda, televizyon programında konuşuyoruz. O yüzden YouTube'da yayın yapmıyordum. Ancak şimdi sezon finali yaptık Söylemezsem Olmaz programında. 12 aydır, bir senedir ekranlarda Söylemezsem Olmaz programı. Yazın biraz dinlenelim dedik. Tabii ki hakkımız. Bir iki, iki buçuk aylık bir dinlenme dönemine girdik. Böyle olunca da YouTube'daki seyircilerimle buluşmak istedim. Bana ne zamandır yazıyorsunuz ve Bilal abi YouTube'da niye yoksun, neden YouTube'a çekim yapmıyorsun diye soruyorsunuz ve merak ettikleriniz de var tabii haklı olarak. Özellikle Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'le ilgili pek çok soru geliyor sizden. Dilim döndüğünce ekranda bunları anlatıyorum ancak yeni gelişmelerle birlikte burada da Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili konuşalım istiyorsanız. Mine çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok özledim. Eksik olma.
Merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konuları sorabilirsiniz. Şunu söyleyeyim size. Afra Saraçoğlu dizi bittikten sonra, Yalı Çapkını dizisi final yaptıktan sonra biliyorsunuz Amerika'ya gitmişti. Miami'de hem kısa bir tatil yaptı hem de orada bir işbirliğinin gerektirdiği bir etkinliğe katıldı. Dolayısıyla para kazandı ve Miami'den sonra da babasının yanına Washington DC'ye uçtu. Babası orada üvey annesiyle yaşadığını biliyorsunuz. Geçen sene de gidip orada bir tatil yapmıştı. Yine 3-5 gün babasının yanında kaldı. Zaten babasının bazı yemek paylaşımlarından da Afra'nın oradaki maharetini gördük, anladık. Onlara güzel sofralar kurduğunu babası paylaşımlarında söyledi. Orzan Latifov, çok teşekkür ederim. Seyfer, Aşkito, Afra Saraçoğlu neden babasız kaldı? Çünkü babası Afra küçükken başkasına gitti, başka bir kadına gitti. Onun için babasız kaldı. İyi bayramlar, hepinize iyi bayramlar. Özlem, teşekkür ederim. Hepinize iyi bayramlar. Yani Cihan Cantürk merhaba. Konuşalım Cihan Cantürk. Konuşalım. Ve Afra Saraçoğlu oradayken, Amerika'dayken Mert de askerliğini tamamladı. Biliyorsunuz Mert Ramazan Demir bedelli askerlik yaptı. 28 gün askerlik yaptı. Askerden döndükten sonra Şile'de ailesinin evine gitti. Onlarla güzel vakit geçirdi. Sonra İtalya'ya, çok sevdiği Napoli sahillerine gitti menajeriyle birlikte. Orada hem tatilini yaptı hem de iş görüşmeleri yaptı. İki ayrı büyük önemli dünya çapında firmaların temsilcileriyle görüştüğünü biliyorum işbirliği için Mert Ramazan Demir'in. Mert Ramazan Demir'e çok büyük değer veriyorlar. Yurt dışında da çok çok büyük önem veriyorlar ve Türkiye'de pazarladıkları ürünleri, erkek ürünlerini özellikle Mert'in tanıtmasını istiyorlar. Dünyanın en büyük firmaları ve Mert'le işbirliği yapmak istiyorlar. Dolayısıyla Mert'e çok yakınlık gösteriyorlar.
Daha önceden randevuleştiği iki önemli, global anlamda önemli iki İtalyan firmasıyla görüşme gerçekleştirdi. Bu arada hepiniz biliyorsunuz Afra Saraçoğlu da yakın kız arkadaşlarıyla Bodrum'a gitti. Bodrum'da hem tatil yaptı hem de önemli bir işbirliğine imza attı. O El dergisinde kapak oldu ya, oradan dahi çok güzel para kazandı. Bu aylık kadın dergilerine starlar kapak oldukları zaman, röportaj verdikleri zaman sponsorlarla dergiler, işte bende Afra Saraçoğlu var, mücevher firması, gel mücevherleri bu sayıda sen Afra'yla tanıt, Afra'ya da ödeme yap, dergiye de ödeme yap. Dolayısıyla böyle bir yıldız da ürünlerin öne çıksın diye aylar öncesinden konuşuyorlar, anlaşma yapıyorlar ve Afra Saraçoğlu da çok güzel para kazandı. O mücevher derginin mücevherle ilgili tanıtımından. Röportajda söyledikleri, Afra Saraçoğlu'nun röportajda söylediklerini televizyon ekranında da söyledim arkadaşlar. Bu dergi röportajlarında söylenen sözler, şimdi röportajlar nasıl yapılır bizim mesleğimizde, gazetecilikte, dergi olsun, gazete olsun, işte bu internet ortamı olsun. Ünlülerle röportaj yaptığımız zaman ünlülerin bir şartı oluyor. Soruları önden istiyorlar. Ve o soruları çoğunlukla kendileri değil, onlara akıl verenler cevaplandırıyor. Siz zannediyorsunuz ki Afra Saraçoğlu cevaplandırmış. Bunu tecrübeme dayanarak söylüyorum ve röportajı okuduğum zaman bana geçenle ilgili, anladıklarımla, okuduklarımla ilgili söylüyorum. O cevaplar Afra Saraçoğlu'na ait değil. Diğer yıldızlar da aynı şekilde. Hande Erçel o soruları cevaplandırmıyor. Hande Erçel'in çok güvendiği menajeri, menajerinin çok güvendiği editörü cevaplandırıyor. Çünkü yıldız uğraşmaz karşısına gazeteciyi alsın, birebir ona röportaj versin. İstemez ya ağzından bir şey kaçırırsa. Halbuki gazetecilikte kuraldır. Kim olursa olsun, ister star olsun, ister sıradan bir oyuncu olsun, röportajı karşılıklı yaparsın. Ama maalesef son zamanlarda, özellikle son 5-6 senede işler böyle oluyor. Dolayısıyla o röportajda okuduklarım bana çok suni geldi. Çok beylik laflar, düşünülerek adeta yapay zeka tarafından cevaplandırılmış laflar. İçinden manşet olacak bir konu çıkmamasından da zaten belli. Gazeteci dediğin, röportajı yapan dediğin böyle bir starı yakalayınca, röportaja ikna edince ondan manşet çıkaracak cevaplar alır, alması lazım.
Dolayısıyla ben bu röportajlardan pek tat almıyorum. Afra'nın da röportajı öyleydi. Bunda Afra'nın bir kabahati yok. Düzen böyle. Oradaki fotoğraflar çok güzel. Onların da hepsinin üzerinde rötuş var. Hepsiyle oynanmış. Ama Afra'ya özel bir şey değil bu. Serenay Sarıkaya da fotoğraf çektirdiği zaman dergilere üzerinde işte kim olursa olsun Hande Erçel üzerinde oynanıyor. Hiçbir erkek ya da kadın star sanatçı rötuşsuz fotoğraflarını yayınlanmasına izin vermiyor. Afra'nın bu röportajında Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Seyran karakterini ve bu karakterle birlikte bir döneme veda ettiği anlatılıyor. Bu vedanın ardından kariyerinde yeni bir sayfa açmanın heyecanını yaşadığını ifade ediyor. Gibi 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 gibi. Evet. Şimdi başlıkta dedim ki Afra Saraçoğlu sevgilisiyle çok mutlu. Her ne kadar Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birisi Londra'da, diğeri işte tatilde Yunanistan'da, şu anda İstanbul'da, Akçay'da annesinin yanında olsa da onların ilişkisi devam ediyor arkadaşlar ve onlar telefonla da olsa birbirleriyle görüşüyorlar. Bakalım neler var. Sema Şener, Hande Erçel'inki kadar oynanmamış diyor. Bazılarınki fotoğrafı, yani Afra Saraçoğlu'nun fotoğraflarının çekimi çok güzeldi. Çok güzel, çok iyi bir fotoğrafçı çekmiş. Hakkını vermiş. Böyle güzel bir kadınla fotoğraf çalışmasının hakkını vermiş. Dolayısıyla kadrajlar da daha güzeldi, renkler de daha güzeldi. Fotoğrafların konuları, açılar, her şey çok daha güzeldi. Hande Erçel'inki biraz daha amatör işi gibiydi. Onunki daha fazla oynanmaya ihtiyaç duyulmuş olabilir. Konu ne diyor Ahududu? Evet arkadaşlar, bu videoyu yükleyeyim. Mert Ramazan Demir'le ilgili bir video geliyor. Hadi bunu yükleyeyim, geliyorum.